Siverek'te sauna ve hamam çalışmalarında sona gelindi. Siverek Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, uzun süredir kullanılmayan sauna ve hamam tesisinde bakım ve onarım çalışmalarında sona yaklaştı. Belediye Başkanı Ali Murat Bucak'ın göreve gelmesinin ardından vatandaşlardan gelen yoğun talepler doğrultusunda başlatılan yenileme çalışmaları kapsamında tesiste kapsamlı bir restorasyon süreci yürütülüyor. Yıllardır atıl durumda bulunan tesisin altyapısı tamamen yenilenirken sauna ve hamam bölümlerinde titizlikle yürütülen çalışmaların kısa sürede tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulması hedefleniyor. Fen İşleri Müdürlüğü'nde görevli inşaat mühendisi Aydın Yüksekkaya çalışmalar hakkında şu bilgileri verdi.
Siverek Gümrük Hanı hamam on yıldır atıl durumda bulunmaktaydı. Buradaki e, çalışan sistem ne yazık ki aktif olarak kullanılmıyordu. Ali Murat Bucak Başkan'ın iki bin yirmi dört yılında gelmesinden itibaren buranın tekrar Siverek halkına kazandırılması yönünde talimatlar verildi. Biz de bu hamamda hem elektrik konusunda hem klima hem emiş makinalarının, saunanın, fin hamamının ve kazan dairemizin bakım ve onarımlarını son üç aydır hızlı bir şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Kalan işlerimiz temizlik ve boya işlerimiz kalmış. Bunların da on beş yirmi gün içerisinde tamamlanması, aksesuarların, havlu, peştemal gibi malzemelerin alınmasıyla hamamımızın Siverek halkının hizmetine sunulacaktır.